Kaçma kaçma, gel gel. Gel gel bak.
Gel gel abi.
Dur. Bak.
Abi.
Sor. Çekil çekil bir saniye.
Abi izin vermiyor ki konuşalım.
Bak bir saniye dur. Bölme. Bu arkadaşımızın ihti- işe ihtiyacı var dedin. Ben fiyatı söyledim de dedim ki bunu yönlendir. Doğru mu? Ben yönlendireceğim onu.
E, tamam.
Şimdi bak dur. Bu kardeşimiz de şu anda çalışan bir adam. Emek eden bir adam. Ne iş yapıyorsun abi?
Garson
Garsonluk yapıyorsun. Ne kadar alıyorsun abi?
yirmi bin lira alıyorum.
yirmi bin lira alıyor. Duydun mu abiciğim? Çalışana iş var. Yani bu iş böyle dünyanın hiçbir yerinde. Bak şimdi hikaye anlatırlar.
Var abi, Hollanda'da haftalık dört, dört gün çalışıyorlar.
Haftada dört gün mü çalışıyorlar? Hollanda'da yani yatıyorsun. Ağaçtan euroları topluyorsun hafta sonu da.
Hayır abi, haftada dört gün çalışıyorsun.
Dünyanın... Abi lütfen şurayı bir açalım. Dünyanın en güçlü ülkesi hangisi?
Amerika.
Abi dünyanın en güçlü ülkesi hangisi?
Amerika.
Dünyada en fazla evsizin olduğu ülke hangisi?
Türkiye.
Türkiye.
Değil.
<laughs>
Abi
Değil. Ezbere konuşmayın. Yani ülkeyle alay etmenin lüzumu yok.
Yok abi öyle değil.
ülkeyle alay etmek değil
Alay etmiyorum.
Dünyada en
abi.
Ülkemize hepimize şükürler olsun.
fazla, dünyada en fazla evsizin, sağlık hizmetine ulaşamayan insanın olduğu ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Tamam mı?
Tamam abi.
Kardeşim oradan Hollanda dedi. Benim Hollanda'da da çok arkadaşım var. Çalışıyorlar.
Aynen abi, doğru diyorsun.
Çalışıyorsan ekmek var. Ha, şu süreçle alakalı ben şunu söylerim.
Zaten öyle abi, çalışmayan kim verecek?
Rahat da söylerim. Derim ki arkadaş enflasyon var. Küresel bir sıkıntı var. Bunun siz de farkında olun. Bak çip krizi yaşandı. Pandemi krizi yaşandı. Bunların hepsi arzı kıstı. Haliyle senin alım gücün ister istemez dünyanın her yerinde çeşitli bir düşüşe yaşandı. Burada bir sıkıntı yok. Türkiye'de buna göre birazcık daha fazla yaşandı. Niye daha fazla yaşandı? Ona da bakalım. Senin uğraştığın bir terör belası var. Senin uğraştığın işte yakında oldu bu S dört yüz krizi, ambargolar vesaire oldu. Ekonomik, ya adamlar bunu söylediler. Söylediler. Bunu aleni biçimde de söylüyorlar. Yurt dışından çekilen operasyonlar oldu. Bazıları gördü, bazıları görmedi. Ama bunlar oldu. Şimdi bizim iki bine göre atladığımız, kat ettiğimiz mesafe çok büyük. Bak tartışılmaz bir yerden bahsediyorum. Ben doksan beşte Erzurum'da doğdum. Doğduğum hastanede beni kaçırdılar. Annem, işte annem, babaannem vesaire. Beni aldılar, hastaneden kaçırdılar. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabilirim.
Sizi hastaneden kaçırdılar mı? Yok. Niye? Çünkü bu ülkenin vatandaşısın. Ekonomik durumun yeter yetmez. Devlet diyor ki tamam yani doğum diyor ya bundan para alınmaz. Ölüm diyor bundan para alınmaz. Adam ölüsünü vermiyordu milletin. Bak oradan geldi.
Sen ya iki saat oldu gittim geleli.
Ha, ölüsünü bu ülkede ölüsünü vermiyorlardı. Ölüsünü vermeyen adam var ya Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayı oldu. S G K bu adamın döneminde battı. YouTube'dan aç. O zaman vazife yapan bir tane adam vefat etti. Savaş Ay. Yüzüne soruyor bunun. Aynı bugünkü gibi hiç utanma yok. Diyor böyle olmuş ne yapalım.
Ha? Savaş Ayın programında. Böyle olmuştu. İnsanlar mağdur. İşte bakanlar müdahale ediyor. Yok bürokrasi şöyle. Genel müdürsünüz beyefendi. Adama sordular geçen bir programda. Ya dediler torununuzu küçük yaşta sigortalı yaptınız siz S G K'nın baş, S S K'nın başındayken. Bana sormayın dedi. Anasına babasına sorun. Alay ediyor.
Doğrudur abi.
Şimdi bizim de üzüldüğümüz nokta şurası. Tayyip Erdoğan bir hizmet yapmaya çalışıyor, gayret ediyor.
Abi yirmi senedir yapıyor da aynı durumdayız yani.
Yapıyor. Nasıl aynı durum? Sen aynı durumda değilsin işte, onu söylüyorum.
Abi aynı. Abi ben abi kaç senedir çalışıyoruz?
Bak.
Babam doğdu doğalı çalışıyor hala hiçbir yerde değil.
Bak sana, sana ondan bahsediyorum.
Bir evimiz yok abi ya.
O babanla onu görüşeceksin.
Abi eskiden yemin ediyorum bak nenem almıştı iki bin on sekizde bir tane ev aldılar elli milyonlar, şimdi olmuş iki trilyon en kötü.
Babanla onu görüşeceksin. Abi şş, babanla, babanla onu görüşeceksin. Çünkü benim babam devlet memuru. Biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi. Kardeşleriyle beraber işte babalarından kalma bir tane pikabı zamanında sattılar. Bir arsa aldılar. Hiçbir şeyin bir şey etmediği yerde o arsayı aldılar. Sonra biriktirdiler, borç aldılar. Birinci daireyi yaptılar. on senede mi, beş senede mi ne adam dairesini yaptı. Yani yapan yapıyor.
Ya yapan yapıyor tabii ama abi işte milletin alı gücü de yetmiyor.
O ayrı bir mevzu. Yapan yapıyor. Onu hiç söyleme. Tamam mı?
Ülkede bir kişinin asgari
Yapması.
Bir kişiden bahset, asgari ücretten bahsetmiyorum abi.
ücretini, yok bak, hayır, özür diliyorum. Yani bir karı koca işte yirmi bir alsın, yirmi bir alsın.
Bak şu anda, şu anda,
Ayda kırk bin lira alan İstanbul'da bir ev alma hayalin, bir araba alma hayalin yok, bitti.
şu an ev alma hayali kurmayacak. Şu anda yok zaten.
E ama yani
Abicim şu anda yok.
Abi ben şu anı söylüyorum zaten.
Burada zaten mutabıkız.
işte işte bu yani.
Londra'da, Londra'da geçen neydi o? Oda tutma işleri. Gelen insanların. Aynı bizim burada oda tutma olayları var ya. Orada da bu hadiseler başladı. Dünyada genel anlamda söylüyorum bunu anlaşılsın diye. Mülkiyetsizleşmeye giden bir süreç var.
İşte ben de bunu diyorum, bunun önlemini alabilirdi.
Yeni dünya düzeni gibi işte.
Ha, yeni dünya düzeni hadisesi.
Mesela ben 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 benim az çok tarihim iyi.
Bak.
Mesela ben bunu söylemeye çalışıyorum. Diyorum ki ya kardeşim son yirmi yılda ya tarıma biraz daha önem verilebilirdi.
Her şey kirayla yani.
Mesela ben bunu on beş yıl önce söylediğimde tarıma tarıma biraz daha önem verilebilirdi.
Şimdi bak sen bunu söylüyorsun. Güzel söylüyorsun. Sen bunu söylüyorsun.
Daha sonra şu mülteci yasası, sığınmacı yasasına biraz daha ya olabilirdi.
Bak sığınmacı yasasının bir şeyi yok. Onu söyleyeyim. Bak onda bir şey olmaz.
Abi bak beşinci beşinci Levent'i bilir misin?
Bak onda bir şey olmaz.
Bak gidiyorsun.
Tarım dedin ya. Tarımda bizim bak birçok konuda zaten yaşadığımız sıkıntı. Bu arkadaşın şikayet ettiği şeylerde de biz bunu yaşıyoruz. Bizim muhalefet, muhalefet olması gereken konuya muhalefet etmiyor.
Muhalefetten bahsetmiyoruz. Bak biz muhalefet değiliz.
Zaten bak onu söylüyorum. Seni zaten duymuyor kimse.
Ben C ben C H P'li değilim.
Abi sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum.
Abi hangi partili olursan ol yani.
Seni, seni kimse duymuyor.
Biz ben burada partiden bahsetmiyorum.
O işi, senin söylediğin işi yapacak muhalefet partisidir. Muhalefet partisi diyecek ki ey iktidar, ya tarımla alakalı bak sen bunu yapıyorsun.
Dedi, dedi.
Demedi abi.
Abi güzel abi.
Demedi. Ne dedi biliyor musun?
Dedi, dedi abi, dedi, dedi.
Şunu dedi.
Ben tarımla ilgili bir tane ni öz, özür dile.
C H P'ye oy verene dedi traktör bedava.
Yo yo ben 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 Kemal Kılıç'tan bahsetmiyorum.
Evet.
Bir tane C H P'de milletvekili var. Kendisi Niğdeli, iri yarı şişko.
Bak C H P bile dinlememiş onu.
Bak o adamı, o adamın tarım politikalarını yaptırsaydı hükümet, adam bütün konuşmalarında adam tarımdan iyi anlıyor.
Bak o, o işte sıkıntı şurada. Senin söylediğin adamı C H P'nin kendisi takmıyor. Abi bak dinlemiyorsun. Her yerde anlayan adam var. Ama sorun şu. Muhalefet gibi siyasetin merkez noktasını işgal edenler bu konuda yapıcı bir söylem oluşturmak yerine adam kalkıyor. Mesela geçen gün on yedi yirmi beş mevzusu da patladı.
Kemal Kılıçdaroğlu'na sordular. İşte bu ses kayıtları, kasetler falan filan. Ses kayıtları vesaire bunu sordular. Dedi ki ya dedi o teknoloji varmış dedi.
Yasak abla bir de.
on yedi yirmi beş Aralık döneminde de dedi yapmışlar. Bak Kemal Kılıçdaroğlu bunu itiraf etti. Ama yıllarca Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi? on yedi yirmi beş Aralık işte ayakkabı kutuları çaldınız da çaldınız. Bunu söyledi mi? Söyledi. Ya abi yapıcı bir siyaset öner. Yok. Su, adamın siyaset önerisi ne? Bak bugün kalkıyor Suriye'de ne işimiz var? Bir hafta ya bir videosu var tam bir komedi. Uçak var diyor, pilot yok diyor. Üç gün sonra mı ne o video? Pilot var diyor, uçak yok diyor. Yangın mevzusuyla alakalı.
Zaman dedi uçak yok, hepsi bozuk.
Heh, uçaklar bozuk dedi. Bak uçak bozuk, pilot şey uçak bozuk, pilot var.
Doğru. Evet doğru, bozuktu.
Bak abi dinlemiyorsun. Aynı adamın aynı adamın iki üç gün farklı beyanı bu. Kameralara konuşuyor. Uçak var bozuk, işte pilot var diyor. Uçak yok diyor kullanmak için. Birkaç gün sonra pilot yok, uçak var diyor.
Ya şimdi onu ben ben onu et, et, etmiyorum.
Opozit. Taban tabana zıt.
Ben tamam ben onu ama yangınlarda Türk Hava Kurumu'nun başındaki adam, Türk Hava Kurumu'nun başındaki adam, hatta bunu Habertürk gitti, yayınladı.
Demek istediğim şey zaten burası. Bu adamın burada bulunmaması lazım. Ama bununla alakalı çok kapsamlı bir konuşma yapıldı.
Türk Türk Hava Kurumu'ndaki uçakların, yangın söndürme uçaklarının çalışmıyordu abi.
Tamam.
Yani
Bununla, bunlarla alakalı çok kapsamlı bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamalarda orayla alakalı aktarılan ücretler, oraya aktarılan ücretlerle alakalı o ücretlerin nereye harcandığı noktasında çeşitli sözler de söylendi. Yani buralarla alakalı bir şeyler yapılmak istendi. Hatta şunu da söylendi. Onu da söyleyelim. Bu uçakların dedi bu şekle getirilip kullanılmasının elverişsiz olacağı da belirtildi.
evet.
Ama yok. Yani orada zaten yine aynı bak de, şey yangın mevzusunda çok baskın bir biçimde muhalefet toplandı böyle. Açıklama yaptılar yangın bölgesinde. Ne helikopter var ne uçak. Pata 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 tepesinden gidiyor.
Vardı.
Bak var.
Var var var. Var yetersiz kaldı.
Ama işte sıkıntı bak adam öyle demiyor.
Vardı.
Bak şunu demiyor mesela ya şurada diyor, demiyor ki şurada birazcık yetersiz kalmışız. Biz muhalefet olarak misalen atıyorum şunla görüştük bununla görüştük. Hükümetimize sunuyoruz. Bakın şunu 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 yaparak daha iyi bir şey yapabilirsiniz. Milletimizin buna ihtiyacı var demiyor.
Pro, pro, proaktif olması lazım biraz.
Ne yapıyor? Az önce söylemiş olduğum gibi vatandaşın lehine olan bir yasayı tecavüz yasası diyor. O vatandaşları oraya gömüyor, mağdur ediyor. Çocukları tecavüzcünün çocukları yapıyor. O kadını, kadınları tecavüzcülerin kadınları yapıyor. Ve hiç utanma yok. Hiç sıkılma yok. Çıkıp insan içinde rahatça konuşuyorlar. Hüdapar kalkıyor diyor ki kadınları sahiplenen, sahiplenen bir devlet politikası diyor. Muhtaç duruma düşmesinler. Genel evlere insanlar düşmek zorunda kalmasın, istismara uğramasın diyorlar.
Bunlar diyor kadınları köpek gibi sahiplendirmekten bahsediyorlar diyor. Dil bu. Kafa bu. Hizmet üretmiyor. Üreteni sövüyor. Üretene.
Abi İstanbul Sözleşmesi'ni bunlar getirmedi mi?
Üreteni bitiriyor. Hiç girmiyorum. Bak girmiyorum, o diyaloğu açtırma bana, biz konuşamıyoruz onu.
altı yaşındaki ben konuşabilirim.
Dijitalle abi hiç girme. Hiç girme. Bana bağlı ya mikrofon, girme. Diyaloğa girdiğin zaman
Birader, birader sen necisin?
su satıcısıyım ben. İt tüccarıyım. Niye oraya gidiyorsun?
Niye zoruna gitti ki? Anlatıyor işte, biz dinliyoruz.
Niye?
Ya bırak kafayı yemiş ya.
Ahmet Bey, bir dakikada bir şey diyebilir miyim?
İsminiz ne? İsminiz ne?
Ne anlamadım.
Abi şunu bitireyim.
Ne dedi? Ne dedi?
Bu adam bir desin ya.
Ne dedi? Ne dedi? Ne sordun?
Müsaade.
Ne iş yapıyorsun dedi. Sen kimsin?
Sen sen necisin dedi.
O da dedi ben su satıcısıyım.
Su satıcısıyım dedim.
Git oradan su sat dedi.
İt tüccarıyım dedim. Gitti.
Maliye Bakanı'na sesleniyorum.
İsminiz ne?
Sanayi politikaları uzmanıyım. Ciddiyim, sanayi politikaları uzmanıyım. İhtisasım bu.
İsminiz ne?
Ahmet Bey.
Eyvallah.
İsminiz?
Abi dur.
Maliye Bakanı'na sesleniyorum. Ya abi bunu bir dinle kurban olun.
Şu mevzuyu bitirelim.
Maliye Bakanı'na bir seslen.
Maliye Bakanı'na seslenme abi, beni izlemiyor.
Ya şu madeni paraya bassın diye Ahmet Bey, madeni para.
Abi.
Bir saniye ya.
Şu madeni paraya bassın Ahmet Bey.
İsminiz ne? İsminiz ne?
Allah razı olsun.
Şu madeni paraya bassın. Baba kamera burada, kamera söyle. Şu madeni paraya bassın.
Sayın abi, Sayın Maliye Bakanım, madeni para talebi var.
Sayın Maliye Bakanı. He, adamın basın maliye. Piyasada para yok. Ay,
Mad Bas Allah rızası için.
İsmi, isminiz ne? İsminiz ne?
Ahmet abi, Ahmet Şanlı.
Ahmet, ben de Beşir.
Alamıyoruz.
Kaç doğumlusunuz?
Maliyet, maliyet, maliyet.
doksan beş.
Allah uzun ömürler versin. Ben oğlumun yaşındasın. Bak.
Şunda
Fatih.
Ben
evet, maliyet.
bak yirmi iki yıldır bu partiye ben çalışıyorum. Bir dakika. yirmi iki yıl.